Uzun zamandır seslendirme atmıyorsun, bir şeyler yazmıyorsun demişsiniz. Ben de sizler için ufak bir seslendirme yazdım. İnşallah beğenirsiniz. Ufak şeyleri dert etmeyin. Hayatı olduğu gibi kabul edin. Becerebiliyorsanız erken kalkmaya alışın. Sabahları. İnsanları eleştirme isteğinizi bastırın. Bırakın ara sıra canınız sıkılsın. Olabilir. Başınıza gelmiş kötü şeylerden dolayı başkalarını suçlamayın. Yaşadığımız her şeyin, her kötü şeyin, her iyi şeyin tek bir sebebi var. Biziz. Her zaman iyi karar veremeyebiliriz. Her zaman kötü karar da vermeyebiliriz. Öğreniyoruz. Hayat bir okul ve biz de öğrenciyiz. İlla çok iyi bir öğrenci olacağımız diye bir kaide de yok. Öğrenmeye geldik bu hayata. Bırakın bazen başkaları haklı olsun. Her zaman biz haklı olmayalım. Kendimiz haklıyken bile o kendimizin haklı olduğuna inandığımız en yoğun anda bile bırakın başkaları haklı olsun. Haklısın diyelim gülümseyerek, gözlerin içine bakarak. Unutmayın, herkes yaptığınız şeyler için sizi onaylamayacak. Ne olursa olsun bir şey istiyorsanız yapıverin gitsin. Ve şükredin. Sahip olduğumuz ve sahip olamadığımız her şey için şükredin. Ve son olarak hayat adil değil. Hepimiz çok iyi biliyoruz bunu. Ama hayat yaşamaya değer. İyi akşamlar.